Merhaba arkadaşlar, bugünkü videomuzda sizlere Kuveyt Türk mobilimizden Kuveyt Türk yatırım hesabımıza yani borsa hesabımıza nasıl para yatırabiliriz, nasıl para aktarabiliriz, bunu adım adım uygulamalı şekilde göstereceğim. Kafanızda hiçbir soru işareti bırakmayacağım. Öncelikle arkadaşlar Kuveyt Türk mobilimize giriş yapıyoruz. Daha sonra sol üst köşede hemen 3 çizgimiz var. Şu 3 çizgiye basıyoruz arkadaşlar. Daha sonra arkadaşlar bakın en altta daha fazla seçeneği var. Daha fazlaya basıyoruz. Biz öncelikle arkadaşlar yatırım hesabımızın numarasını öğreneceğiz. Çünkü bize lazım olacak para transferinde. Bakın arkadaşlar hemen yatırım seçeneğimize giriş yapıyoruz. Bakın yatırıma bastıktan sonra en üstte portföyüm seçeneği var. Portföyüme basıyoruz. Portföyüme bastığımızda arkadaşlar bakın sol alt köşede hemen bizim portföy numaramız yani yatırım hesabımızın numarası gözüküyor. Bu numarayı arkadaşlar aklımızda tutalım çünkü parayı gönderirken lazım olacak. Daha sonra arkadaşlar bu numarayı gördükten sonra sol üst köşedeki hemen 3 çizgiye basıyoruz tekrar. Hemen geri geliyoruz. Geri geldiğimizde arkadaşlar hemen bakın burada para transferleri seçeneğine basıyoruz 5. sıradan. Para transferlerine bastıktan sonra arkadaşlar hemen bakın burada 3. sıradaki hesaba seçeneğine basıyoruz. Hesaba bastıktan sonra en üstteki kendi hesabıma seçeneğine basıyoruz. Hemen kendi hesabıma bastıktan sonra arkadaşlar bakın ben şu anda banka hesabımdan yatırım hesabıma yani borsa hesabıma para gönderiyorum. Gönderen hesabım banka hesabım arkadaşlar, içinde 32 TL var. Alıcı hesabım ise az önce size gösterdiğim numarası yazan yatırım hesabım arkadaşlar. Yani bakın bu alıcı hesaba bastığınızda yatırım hesabınızı seçeceksiniz. Çünkü sizin başka hesaplarınız olabilir. Hemen bakın yatırım hesabımı seçtim arkadaşlar. Daha sonra bakın bu 32 TL'nin örneğin bakın tutar kısmına 32 TL yazıyorum. Tamamını göndereceğim. Açıklama istiyor. İsterseniz açıklama yazmazsınız. Ben yazmayacağım. İleri yapıyorum. İleri yaptıktan sonra arkadaşlar bakın hemen buradan onayla yapıyorum. Onayla yaptığımda arkadaşlar şu anda paramı Kuveyt Türk mobilimden, banka hesabımdan Kuveyt Türk yatırım hesabıma yani borsa hesabıma gönderdim arkadaşlar. Bakın diyor ki para transferiniz gerçekleşti. Umarım bu bilgiler işinize yaramıştır. Hepinize iyi günler.